Arkadaşlar merhabalar. Türkiye'de verilen hizmetlerin yurt dışında yararlanılması durumunda muhasebede ve beyannamede nasıl gösterilir? Arkadaşlar bu soru üzerinde ne yapacağız? Duracağız. Demek ki bir hizmetimiz olması lazım. Bu hizmeti arkadaşlar ne yapmamız lazım? Bizim yurt dışına vermemiz gerekiyor. Peki Türkiye'de verilen hizmetlerin yurt dışında yararlanılmasında indirimden yararlanılması şartları nelerdir? Yani beyannamede biz diğer indirim olarak bunu düşebiliriz ama bunun şartları neler? Kanun diyor ki arkadaşlar gelir vergisi beyannamesi, kurumlar vergisi beyannamesinin arkadaşlar verilme tarihinin son gününe kadar siz o parayı, o paradan elde edilen kazancı ne yapmanız lazım? Türkiye'ye transfer etmeniz gerekiyor. İkinci şart arkadaşlar kazancın %80'i indirim konusu olur. Yani tamamı indirim konusu değil, %80'i sadece indirim konusu olur. Ve kazançların kayıtlarda izlenmesi gerekiyor. Yani sizin yurt dışına vermiş olduğunuz hizmetle ilgili arkadaşlar onu gelir hesaplarına ayrıca göstermeniz lazım. Ve yurt dışında bu hizmetle alakalı, verdiğiniz hizmetle alakalı giderleri de ayrıca bir alt hesaplarda ne yapmanız lazım? Takip etmeniz gerekiyor ve buna istinaden iki türlü kazanç çıkarmanız gerekiyor. Yani yurt dışında verilen hizmetler için ayrıca bir kazanç, normalde ülke içerisinde verdiğiniz bir hizmetler varsa onun için de ayrıca bir kazanç çıkarmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da muhasebe kayıtlarında göstermeniz gerekiyor. Peki hangi hizmetler indirim kapsamında yer alır? Arkadaşlar yurt dışına vermiş olduğunuz mimarlık hizmetleri, mühendislik hizmetleri, muhasebe kaydı tutma hizmetleri, eğitim ve sağlık hizmetleri ne olur? Bu kapsam içerisinde arkadaşlar ne yapar? Yer alır. Peki indirim muhasebede ve beyannamede nasıl gösteriliyor? Yurt dışına verilen hizmete ait kazanç muhasebede ayrıca arkadaşlar ne yapılıyor? Takip ediliyor. Demiştik ki ayrıca alt hesaplarda gösterilmesi lazım. Yurt dışına verilen hizmete ait kazancın %80'i beyannamede diğer indirimler bölümünde gösterilerek kazançlar ne olur? İndirim konusu yapılır. Yazılım alanında faaliyet gösteren ve hesap dönemi olarak takvim yılı kullanan S Anonim Şirketi'nin ticari kazancı 10 milyon liradır. S Anonim Şirketi'nin yurt dışında mukim bir şirkete 2024 yılında verdiği yazılım hizmeti karşılığında elde ettiği 800 bin lira kazancın tamamını 30.12.2024 tarihinde Türkiye'ye transfer etmiştir. Vergi matrahını hesaplayınız. Arkadaşlar burada yurt dışında bir hizmetimiz var mı? Evet var. Yazılım hizmetimiz var. Bu kapsam içerisinde mi? Evet içerisinde. Ve buradan elde edilen kazanç Türkiye'ye transfer edilmiş mi? Beyanname verme tarihine kadar. Evet arkadaşlar edilmiş. Kazanç Türkiye'ye transfer edilmiş. O zaman ne yapabiliriz? Biz bu indirimden yararlanabiliriz. O zaman arkadaşlar bu kazancın 800 bin lira kazancın %80'ini ne yapabiliriz? İndirim konusu yapabiliriz. Kazancımızdan bunu beyannamede düşebiliriz. Ticari kazancımız arkadaşlar 10 milyon lira. Diğer indirim olarak arkadaşlar yurt dışına vermiş olduğumuz hizmetin 800 bin lira ne yapıyoruz? Arkadaşlar %80'ini alıyoruz. 640 bin lira yapıyor. Bunu kazancımızdan düşüyoruz. Arkadaşlar matrah olarak 9 milyon 360 bin lira üzerine ne yapacağız? Vergi ödeyeceğiz. Bir diğer sorumuz mimarlık alanında faaliyet gösteren ve hesap dönemi takvimi olan Ş Anonim Şirketi'nin kazancı 10 milyon liradır. Ş Anonim Şirketi'nin yurt dışında mukim bir şirkete 2024 yılında verdiği mimari çizim hizmeti karşılığında arkadaşlar mimari çizim hizmeti kapsam içerisinde mi? Evet kapsam içerisinde. Elde ettiği 500 bin lira kazancın 400 bin lirasını 10'a 4 2025 tarihinde tamam beyanname verme tarihine kadar gelmiş bu para. 100 bin lirası ise 5-7-2025 tane Türkiye transfer edilmiştir. Arkadaşlar bu paranın arkadaşlar belli bir kısmı beyanname verme süresinden sonra gelmiş.
Bu arkadaşlar nedir? Kanuna aykırı. Kanuna aykırı olduğu için arkadaşlar bizim bu indirime yararlanma şansımız yok. Peki ya hocam burada sadece 400 bin lirası gelmiş ama 100 bin lirası geç gelmiş. Sadece 400 bin lira kısmında yararlanabilir miyiz? Hayır arkadaşlar, kanunda kısmi yararlandırma müessesesi maalesef yok. Ticari kazancımız olarak beyannameye 10 bin lira yazıyoruz. Arkadaşlar diğer indirim olaraktan beyannamede verme süresine kadar transfer olmadığından indirimden yararlanamaz diyoruz. Kısmi indirimden yararlanamaz ve diğer indirim olarak ne yapıyoruz? Sıfır gösteriyoruz arkadaşlar. Matrahımız 10 milyon lira üzerine vergi ödememiz gerekiyor. Üçüncü sorumuz sağlık alanında faaliyet gösteren T Limited şirketinin kazancı 10 milyon liradır. T Limited şirketinin yurt dışında mukim Bayan B'ye Türkiye'de sağlık hizmeti vermiş. Arkadaşlar sağlık hizmeti kanun kapsamında mı? Evet, kanun kapsamında. Bayan B tarafından bu hizmet karşılığında ödeme Türkiye'de kredi kartıyla yapılmıştır. Arkadaşlar ödeme Türkiye'de yapıldığına göre transferle ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Zaten para Türkiye'de, o yüzden bu maddeyi uygulamamıza gerektiren bir durum yok. Hizmetten elde edilen kazanç 2 milyon liradır. Vergi matrahını hesaplayınız. Ne yapacağız? 10 milyon lira arkadaşlar beyannameye yazıyoruz. Arkadaşlar diğer indirim olaraktan 2 milyon lira, bu verilen hizmetten 2 milyon lira kazanç elde etmişiz. 2 milyon liranın %80'ini ne yapabiliriz? Beyannamede indirim konusu yapabiliyoruz. Rakam 1 milyon 600 bin lira çıkıyor. 10 milyon lira kazancımızdan diğer indirim olarak 1 milyon 600 bin lira düşüyoruz arkadaşlar. 8 milyon 400 bin üzerine ne yapacağız? Vergi matrahı olur. Bu rakam üzerine vergi ödememiz gerekiyor. Sorularınızı arkadaşlar yorumlarda yazabilirsiniz. Yeni içeriklerden haberdar olmak için ücretsiz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İyi çalışmalar arkadaşlar.